Değerli izleyicilerim, bildirmeden, yani canlı yayın ama aslında çekim gibi olacak, bir yayın yapmak istiyorum. Burada okumak istediğim birkaç şiir var. Sonra nasıl olsa onu görenler, ilgilenirlerse bu şiirleri dinlerler. Birisi 1965 yılında Ankara'daki büyük sinemada Ergenekon gecesinde o gece için ezberleyip okuduğum bir şiir. Onu hiç unutmadım. Birçok kere, birçok kez konuşmalarımı, topluluklara konuşmalarımı o şiirle bitirdim. Türk olmak, yazarı Fazıl Hüsnü Dağlarca. Ozan böyle kısa bir şiir içinde Türklüğün geçmişini özetlemiş. Türk olmak. İşte tarladan, ormandan, yelden büyümüşüz. Ovalarla, denizlerle, dağlarla bir. Tutmuş ellerimiz, yürümüş ayaklarımız. Kuzeyden güneye, doğudan batıya. Türk olmak, yayılmak demektir. Yok hele oğul kız, yok hele. Yüreğimizde karanlık, alnımızda kir. Bize yönelen ister yeryüzü olsun, isterse gökyüzü, Türk olmak, karşı koymak demektir. İçine çiçeklerin, yıldızların, ulusların içine gir. Geceden gündüze, eskiden yeniye, yürüsen, yürüsen, Türk olmak, yaşamak demektir. Yaşasın Türklük, yaşasın dünya Türklüğü, yeryüzü Türklüğü. Ne mutlu Türk'üm diyene. İkinci olarak okumak istediğim şiir, Azerbaycanlı çok değerli şair Halil Rıza Ulutürk'ten. Halil Rıza Ulutürk, Sovyet sisteminin, komünizmin en yoğun olduğu dönemlerde bile Azerbaycan Türkçesine sokuşturulan Rusça sözcüklere karşı direniyordu ve arkadaşlarından konuşma yaparken Rusça bir sözcük kullanandan 5 kapik alıyordu. Ver diyordu 5 kapik. 2 olursa 10 kapik. Ama konuşmasını tertemiz Azerbaycan Türkçesiyle bitirenlere 1 ruble veriyor. O dönemde 1962'de Azerbaycan İnce Sanat dergisinde, oradaki adıyla mecmuasında çıkan bir şiiri bana ulaştı. Hiç unutmadım, ezberledim. 1962'den bu yana en sevdiğim, okumasını en sevdiğim şiir olarak bunu okuyor. Azerbaycan Türkçesinde okuyor. Bu şiir bir layla ile başlıyor. Lay lay dedim yatasan, kızıl güle batasan, kızıl gülün içinde şirin yuxu tapasan. Belə deyib mənim anam, yırğaladı beşiyimi, anamla bir o layla da çekti benim keşiyimi. Benim uşaq lügatımda sevgi sözü yokken hele, sevdim ana dilimi ben anamın her kelimesiyle. Yıllar geçti, yaşa doldum. Anladım ki benim dilim yüreğimden çıkmaz benim. Doğransam da dilim dilim. Şarkın sanat bayrağıdır Fuzuli'nin gazelleri. Bak bu dilde vesfeyleyir o en zarif güzelleri. Min dünya değişmerem Sabir'in bir setrini men. Onda gördüm öz dilimin şehdini men, etrini men. Kalbim hayat çeşmesidir, sevinç yağır, ah dağıtır. Benim dilim göy gölümdür, benim dilim şah dağımdır. Kim sevmir öz dilini, itsin benim gözlerimden. İlim ilim, Azerbaycan torpağının güneşidir benim dilim. Azerbaycan demişken küçük bir şiir daha okuyayım, yani küçük dediğim kısa. Vaktiyle Türkiye'nin tanınmış sopranosu Sevda Aydan Bakü'ye gider ve orada Tevfik Bayram adındaki genç bir şair onu gezdirir. Bir hafta sonra da havaalanında ayrılırken çam sakızı çoban armağanı diyerek bu şiiri ona verir. Sevda Aydan'a.
Sevda Hanım'ın demek ki gözleri karaymış. <laughs> Öyle başlıyor şiir. Bir cüt kara göz görmüşem, katrandan kara. Karalığı ışık saçır karanlıklara. Bir cüt kara göz görmüşem, o gözler nedir? Belki Ege denizinden iki katredir. O gözlere alav deyim ya çeral deyim. Türkiye'nin güzel kızı, namekar kızı, sen yandırdın yüreğimde sevda ulduzu. Elə bil ki fırtınalı bir Hazərəm mən, yollarına çiçək kimi söz düzərəm mən. Gelişin bir toy bayramdır, gedişin ağır, ürəyində məni səslə, məni də çağır. Xəyalın bir köhlan kimi çapar özümlə, sənə məftun ürəyimi apar özünlə. Evet değerli izleyicilerim, bugün de bu yayında böyle olsun. Çünkü bir 45 dakika sonra 5.30'da tekrar sizinle buluşmak istiyorum ama onu duyuracağım. Sağ olun, var olun, iyilik sağlık diliyorum. Esenlik diliyorum, mutluluk diliyorum. Başarılı, uzun birlik diliyorum.